Herkese arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün The Amazing Digital Circus isimli bir animasyon izleyeceğiz. Birinci bölümünü izleyeceğiz videoda. Yakın birkaç saat önce, yani akşam ikinci bölümü de yayınlanmıştı. Onu da bir sonraki videoların birinde izleyeceğiz. Yani bu arada bunu Glitch Türkçe kanalına scan linki açıklamaya bırakacağım. Hemen izlemeye başlayalım. The Amazing Digital Circus.
İnanılmaz dijital sirkimize hoş geldiniz.
İnanılmaz dijital sirk tam söyleyecek.
Ben Deniz Kane, yani sunucunuz ve size ağzınızı açık bırakacak, yüreğinizi hoplatacak, hatta beyninizi yakacak sirkimizi tanıtmak için buradayım.
Kane.
Öyle değil mi baba?
Aynen öyle Kane.
Bu da Bubble.
O şapkanın altından bugün neler
Bu da yardımcısı galiba.
O zaman vakit kaybetmeyelim, hadi
çıkacak bakalım.
Pek korkunç değil ya.
gösterimize geçelim.
Normal tarzı. Çizgi film gibi bir şey. Bu da karakterler. İşte.
Ragatha, Jax ve de Kaufmo.
Sondaki niye karton lan?
Her bir gün, her bir gün, her bir gün, her bir gün neşeyle. Güneşten ve aydan daha ötede. Ne?
Burada bir tane daha karakter var. Hepsi düştü. Herhalde bu yeni geldi.
Kane, şuradaki senin NPC'lerinden biri mi yoksa yeni bir ucube mi? Çünkü yeni biri ise tanıtım şarkısı şeyini yine yapacağız demektir.
NPC ne alakalı?
Şarkı falan söylemeyeceğim.
Vay vay! Görünen o ki aramıza yeni bir insan katılmış.
Ama buranın yeni üyesiymiş bu.
Bu şeyi ben nasıl çıkaracağım?
Çekiştirmeye devam et. Bize de olmuştu.
Burada neler oluyor? En son bir sanal gerçeklik gözlüğü takmıştım ve şimdi ben buradayım.
O zaman VR oyunudur bu.
Siz de kimsiniz? Gözümdeki o şey neydi? Neredeyim ben?
Önce biraz sakinleş. Merak etme çaylak. Başta hepimiz senin gibiydik. Yalnızca kafanı biraz...
Ne oluyor? A**ına koyayım. Ne?
Sansür geldi.
Yo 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 tatlım, inanılmaz dijital sirkte öyle uygunsuz kullanımlara izin vermiyoruz. Çünkü burası eğlenmek için. Ve sen küçük dostum harika şeylere tanık olmak üzeresin. Burada her şey mümkün. Küfretmek hariç tabii.
Küfretmek hariç her şey mümkün.
Aman tanrım. Peki ben nasıl geri döneceğim?
Duyunca sakın panikleme ama biz de tam olarak...
Dönemezsin.
Ne?
Kes sesini Jax. Ama maalesef o haklı.
Tavşan adı Jax'miş.
Artık yeni bir yuvan var ve yeni bir bedenin.
Yeni bir yuva mı? O da ne demek?
Çocuklar yavaş olun.
Yıllardır burada mahsur kaldık. Kingers'a bize kıyasla tam bir antika.
Bu da Kinger'miş buradaki.
Birileri böcek koleksiyonu mu dedi?
Bu galiba kafayı yemiş biraz.
Adam delirmiş. <laughs> He.
Aa, tamam, evet. Şimdi anladım. Bu bir rüya ve uyandığımda tüm bunlar bitmiş olacak. Öyle değil mi?
Sen öyle san.
Rüya değil, bunu anladım.
Komedi maskemi kırmışlar.
Kane, bugün yeni üyemize özel bir maceran var mı?
Evet ama önce yeni üyemize sirkimizi bir tanıtmak isterim.
Maceraya gideceklermiş sonunda.
Hadi gidelim. İşte tam karşımızda çadır. Burada odalarınız var ve istediğiniz her türlü aktiviteyi yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse
Ne oluyor lan?
top havuzu, mini golf ve daha fazlası. Ve burası da arazimiz. Kendini dijital nehrimizde boğabilir ya da dijital karnavalda eğlenebilirsin.
Dijital nehir bir de dijital karnı.
Gündüz ya da gece sonsuz eğlence. Seçim senin, söz sende.
Hepsi bu kadar mı peki?
Tabii ki değil. Burası boşluk. Buraya gelmeyi aklının ucundan bile geçirme.
<laughs>
Ötesinde ne olduğunu ben bile bilmiyorum.
Kin bile bilmiyormuş burasının olduğunu.
Bu.
O yüzden burada kalıyoruz. Böylece yüzlerce gözüm hep üstünüzde olabilir.
Merhaba Kane, seni seviyorum.
Ah!
Ay Kane'e aşık galiba.
Ay işleri kızıştırmadan gidelim buradan.
Bekle, o da ne?
Çıkış kapısı gördü.
Wow, buraya hemen temizlik gerek.
Uçtu.
Ben hallettim patron.
Ay.
Niye böylesin ki sen?
Bekle, bekle. Sanki orada bir çıkış kapısı görmüştüm. Oradan çıkamaz mıyım?
Hangi çıkış? Eğer bir çıkış yolu olsaydı şu an burada olmazdı.
Gerçekten neden bahsediyorsun sen?
Seni temin ederim ki burada öyle sihirli bir çıkış kapısı falan yok. Tahminen dijital halüsinasyonların başlamış çünkü dijital aleme geçiş yapıyor.
Her şeyin başında dijital var nedense.
Ama ben yemin ederim.
Dijital halüsinasyonlar.
Şimdi hadi konuyu değiştirelim. İsmin mesela.
İsmim mi? Benim ismim... Aman tanrım! Adımı neden hatırlayamıyorum?
İsmi yok.
Buraya gelen hiç kimse bir daha ismini hatırlayamaz. Benim de kontrolümün bir sınırı var ve bu sınırlara zihniniz de dahil. Ama sana yeni bir tane bulabiliriz.
Adım ne ki benim?
Sen o küçük kafanı hiç yorma. Yeni ismin herhangi bir şey olabilir.
Aa, bu Caine herkese isim takıyor.
Aklında bir şey var mı?
Ha, fark etmez. Seç bir şey işte.
Bir bakalım o halde. Şeye ne dersin?
Nasılsın mı?
X
X'de DJ.
Şey...
Haklısın, berbat ötesi. Bir daha çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Pomni.
Ha? Şey olur. Sanırım
Tam bunun adı da
Çok
sadece...
Pomni.
haklısın Jax. Yepyeni üyemiz Pomni için bir maceraya çıkmalıyız.
Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu.
Sen macera sever
Bir dakika lan. Jax bir iki dakika önce şey demişti. Yeni bir macera atılacak mıyız demişti. Kendi şimdi diyor çok haklısın Jax diyor. Yani sonradan cevap veriyor.
misin? Aktivite. Kişi, tehlike, korku, acı, dehşet, sefalet, ölüm, hastalık, kremalı pasta. Seni parazit!
Aa, aslında pek sevmem.
Burada daha yeni olduğundan seni çok zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ev macerası.
Ne? Hayatta olmaz. Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme Zooble, oldukça basit bir şey olacak ama yine de istersen katılmayabilirsin.
Zubulmuş bunun adı.
Ve bugünün macerası... Glowing toplamaca. <laughs>
Glowing toplamacı.
Bu doğru. Bütün sirk çadırı minik glowinglerle dolu olacak ve siz hepsini yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Glowingler ne lan?
Sormana sevindim Bubble. Onlar ufak.
Bunların olayı ne?
Şöyle ki, Glowingler ufak, yaramaz ve önüne gelen her şeyi dızlayan yaratıklardır.
Ve nasıl?
Bu insan müsveddesi şeylerin neden böyle olduğunu ve onları nasıl durduracağınızı bulmaksa size düşüyor.
Beleşçiler.
Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Dediğini gram anlamadım.
Aa, Caine'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar ve kafayı sıyırmamızı bir nevi önlüyorlar. <laughs>
Kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz s**tin gidin.
Ha çıktı.
Aa, tanrım olamaz, hayır.
Abi bu parçalara ayrılabiliyormuş. Bunun parçalarını söküp kaçırdılar.
Olamaz. Zooble'ı şişlemişler. Her neyse bir şeyler mi yesek?
Aa, bekle. Kaufmo'ya da bir uğrayalım. Eminim o da Pomni'yi tanımak isteyecektir.
Kaufmo kim?
Benim yıkılmaz şatom.
Yastıklar da çaldılar.
Kaufmo'ya gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Yok, ben almayayım. Sanırım Kaufmo keçileri kaçırmış. Onunla son konuştuğumda bir çıkış olduğundan söz edip duruyordu.
Bu da galiba çıldırmış Kaufmo'da.
Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Ama dur.
Kaufmo da çıkıştan bahsediyormuş Pomni gibi.
Bu daha çok bir çıkışın gerçekten var olduğu anlamına gelmez mi?
Ya da cidden keçileri kaçırdığın anlamına geliyordur.
Peki Zooble ne olacak? Aslında ben ona bunu sormak isterdim. Aa, eğer tüm bunlar gerçekse tabii ki değil. Çünkü bunlar bir rüya.
<laughs> Hala rüyada olduğunu sanıyor.
Neden bana öyle bakıyorsun?
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olduğu sürece yani. Pekala, bu şeyler fazla olmaya başladı. Sen, ben ve Pomni üçümüz Kaufmo'ya gideceğiz. O sırada Zırlak Ucube'yle kafadan kontakla beraber Zooble şeyini halledeceğiz.
Zırlak ucube kafadan kontak.
<laughs> Sence o ikisini birlikte bırakmak iyi bir fikir mi?
Tabii ki öyle. O ikisi beraberken en mantıklı ve kabiliyetli kişiler oluyorlar. Hadi hanımlar, şu palyaçoyu bir dürtelim.
Kinger bug'a girdi.
Komedi maskem yine kırılmış.
Gangle, korkuttun beni.
Gangle'mış bunun adı.
İşte kaldığımız yer burası.
O adam yanındaki kızı görmüyor lan.
Yani uyuduğumuz. Uykuya ihtiyacımız olduğundan değil tabii ama bazen biraz ara verip kendini toparlamak iyi geliyor.
Hayır. Burada karakterlerin odaları var galiba.
Eminim sana boş bir... Aa, bak odan hazır bile.
Ben hala şu maceralara çıkma olayını tam anlayamadım. Yani maceraların olayı ne ki? Onun yerine buradan çıkmanın bir yolunu arasak ya.
Yani normalde haklısın. Buraya ilk geldiğimizde denedik aslında ama bir süre sonra anladık ki <laughs> buradan çıkmanın bir yolu yok ve bir anda uçurum yerdeki her şey seni delirtmeye başlıyor.
Arkada görmediğimiz karakterler de var burada. Mesela bir tane manken odası geç.
Burada geçirdiğin her saniye kim olduğunu ve neden yaşadığını sorgulayacak şekilde gerçeklik algını yitireceksin ve kendini kaybedersen çok kötü şeyler olabilir.
Kafayı yememeleri için böyle maceralar oluyormuş galiba. Ha, Kaufmo galiba o palyaço kartonu tek olan.
Ama şu an bunları düşünmeye gerek yok. Kısaca bu maceralar kafamızı dağıtmamız için güzel bir aktivite oluyor.
Neyse ki bunların hepsi bir rüya değil mi Pomni?
Hayatı sorguluyor.
Biz neden buradaydık? Olay ne?
Arkadaşlarımızdan birini ziyarete geldik. Belki de başka bir yerdedir. Umarım sorun yoktur.
Kenara çekil bez bebek.
Odasında yok.
Ben de odanın anahtarı var.
Aa, bekle, neden? Kimsenin oda anahtarına erişimin olmamalı.
Ben de herkesin anahtarı var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ha, bu arada odanda bir eşyam kalmış olabilir. Bulursan haber et canım. Çıyanlardan korkmuyordun değil mi?
Böcek bırakmış o kızın odasına.
Jax! Tek ve en büyük korkum o. Neden yaptın ki bunu?
Ne? Öylesine soru soramaz mıyım yani? Zaten bakmadan bilemezsin.
Ne? Bu nasıl oda? Bu ne?
Her yerde bunu arıyordum. Göz kulak olduğun için sağ ol Kafi. Hadi bana müsaade.
Kaf. Ha, kafama bir şey olmuş.
Oh! Kafmo soyutlanmış. Ama sorun yok.
Soyutlanmış kafma.
Böyle. Sana bahsettiğim o çok çok kötü şey vardı ya.
Ha,
Martı Tak şimdi.
kafayı yiyince öyle yaratığa dönüşüyorlarmış.
Kaybettiği zaman. Pekala. Belki Kane'i bulup onu eski haline getirebiliriz.
Kane onu normal çevirebiliyormuş.
Kaufmo dinle. Biliyorum bazen seninle pek anlaşamazdık. Mesela şakalarına yalandan gülmeme kızdığın zaman. Yemin ederim çok komik bulmuştum. Sadece o an modumda değildim. Şey...
Aa, bu da glitchlendi.
Ne? Buradan bizi çıkarman mümkün mü acaba? Yardım etmek istemezsen de sorun yok tabii.
Aa, bunun eli de glitchlendi. Kafayı tostladı. Kullanıp kovalıyor.